Selamlar arkadaşlar. Efsane bir gün. Gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Yemin ediyorum. Burada bayılıyorum. Bir de şu ışık var ya, özellikle bu masa lambası öyle bir ısı sağlıyor ki şu an yanıyor zaten burası, masanın ışığı. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Esmiyor. Mis. Arkadaşlar videoya geçmeden önce minicik bir duyuru yapmak istiyorum. Tekrardan bir videoları böyle durduruyorum, kusura bakmayın gençler. 4000 saat ve 1000 abone yani yapmak, şöyle kısaca bir özet geçmek istiyorum. 4000 saat nedir arkadaşlar? Şöyle bir kısa bir özet geçeyim. YouTube'un bu aralar bir 3-4 ay öncesine kadar yeni bir özellik getirdi biliyorsunuz. 1000 aboneye geçmeyip ve 4000 saat izlenmeye geçmeyen kanalların para kazanmasını aktif hale getirmiyor arkadaşlar. Böyle bir kısa bir duyuru yapmak istedim. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bunları anlatacağım. Videoya geçmeden önce bakın şöyle diyeyim ben size. Bu hayatta başaramayacağınız hiçbir şey yoktur gençler. O yüzden kimse ama kimse üzülmüyor. Herkes en önemli şey de bakın bunu videoda da söyledim. Şu an bunu ben videoya çektim. Bunu bir duyuru yapmak istedim yani. Sizin başaramayacağınız hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Sadece azıcık azimle ve çalışarak ve her gün video atarak arkadaşlar bu 4000 saat izlenmeyi geride bırakabilirsiniz. Önemli konulardan bir tanesi de bakın tekrar tekrar söylüyorum. Videoda da söyledim. Sabırlı olmazsanız en önemli şey sabırdır arkadaşlar. Siz video atmaya özen gösterirseniz ve sabırla beklerseniz video attığınız anda izlenmesini izle yok, yok abone gelmiyor, yok izlenme gelmiyor diye bir kayda yok. Siz eğer isterseniz izlenme de gelir, abone de gelir, 4000 saat izlenme de gelir, 1000 abone de gelir. O yüzden herkes sabırla bekliyor ve 4000 saati geçeceksin diyorum. 4000 saat izlenme ve 1000 abone nasıl yapılır onun videosuna geçelim. Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte gençler sizin çok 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 bu aralar bayağı bir sıkıntı olan, hatta bu aralar demeyelim arkadaşlar, bundan tam 3 ay öncesine gidelim. 3 aydan öncesine bu zamana kadar çok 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 sıkıntı çektiniz, biliyorum bunun sebebini. YouTube'un getirdiği bir özellikten dolayı arkadaşlar hepinizin moralleri tabii ki de kanalları yeni başlayanlar söylüyorum, yani YouTube'a yeni başlayanlar veya şu anda YouTube'da olanlar ve 1000 abone geçmeyip 4000 saat izlenme yapamayanlar için konuşuyorum gençler. Maalesef gerçekten kötü bir durum. Bunun çözümünü bugün hep birlikte açıklayacağız, konuşacağız. Nasıl yapabilirim, nasıl 4000 saat geçebilirim, nasıl 1000 abone atlatabilirim, nasıl bunların ikisini de yapabilirim. Sadece bir gün içerisinde veya bir hafta diyelim, hatta bir gün diye geçelim biz onu. Bir gün içerisinde birazcık zor ama bunu yapabilir misiniz bilmiyorum ama günde bir en az 15-20 tane video atıp o videoların hepsi böyle bir en azından 50 bin izlenmesi lazım herhalde. Bunu da Sizi bayağı bir Enes Batur yaptım ben ya, neyse kolay gelsin. Ama hiçbir şey imkansız değildir arkadaşlar. Böyle bir söz vardır. İnanırsak yaparız gerçekten. Hiç yani zor değil. Gerçekten zor değil. 1000 abone ve 4000 saat zor değil. Yani YouTube'a illa başladıysanız bir amacınız olması lazımdır zaten arkadaşlar. Bir hedefiniz olması lazımdır. İlk hedefiniz zaten 1000 abonedir. 1000 abone geçtikten sonra zaten o kalan 4000 saati de atlata atlata zaten 1000 abone geçtikten sonra 4000 saati rahatlıkla yapabileceğinize inanıyorum zaten gençler. Neden? Çünkü 1000 abone gelmiş bir kişi, yani bir kanal 4000 saat, bakın 4000 saat gelir. Yavaş yavaş olsa da 4000 saatiniz yavaş yavaş oluşacaktır arkadaşlar. Şimdi herkesin sorusunda bu efsane bir soru. Ya kardeşim çok güzel. Burada konu geçmişsin kamera karşısına. İşte yaparsın edersin. Nasıl yaparım? Nasıl 4000 saat izlenmeyi geçerim? Nasıl 1000 aboneyi atlatırım? Gibi düşünceler, cümleler, kelimeler, söyleyişler aklınızdan şu anda geçiyor biliyorum. Şimdi ilk olarak hedefiniz sizin arkadaşlar güzel bir kanal oluşturmak. Kanalınızın konseptini seçmek. Konsept ne demek diye açıklık getirirsek, konsept mesela kanalınız oyun kanalıdır. Oyun üzerine ilerlersiniz veya kanalınız eğlence kanalıdır veya kanalınız bilgi kanalıdır. Hadi en baştan geçtim. Kanalınız videolar atıyorsunuzdur veya herhangi bir kanal işte. Şimdi ilk olarak hedefiniz arkadaşlar, tabi YouTube'un da koymuş olduğu bu lanet olan 4000 saat 1000 abone şartı, yeni açılmış kanalların korkulu rüyası olan 1000 aboneyi varmanız için yapmanız gerekenlerden tek şey sadece arkadaşlar, bakın sadece 1000 abone istiyorsanız sadece tek bir şey var. Bakın tek bir şey var. Bunun şöyle bir açıklık getirmek istiyorum sizlere.
Sadece sabır.
Evet, sabırsız olursanız arkadaşlar maalesef gerçekten hiçbir şeyde başarılı olamazsınız gençler. Çünkü şöyle diyeyim ben size, sabredin, yani siz atın, çabalayın, videolarınızı atın, video yükleyin. 1000 aboneye geldikten sonra tam 1000 abone geçtiniz. O hedefi sol taraftaki 1000 aboneye bıraktınız. Şimdi gelelim sağ tarafa. Sağ tarafta da 4000 saat var ve bu 4000 saati nasıl bir gün içerisinde veya nasıl bir hafta veya bir ay veya bir sene artık nasıl video atıyorsanız, nasıl böyle nasıl azim verdiyseniz, nasıl uğraşıyorsanız diyeyim ben kısacası. Bunu nasıl geçersiniz? Şöyle abi bu ellerim niye oluyor böyle anlamadım. Nasıl geçersiniz? Kısacası bahsedeyim şimdi arkadaşlar. İlk olarak düzenli olarak videolarınızı atmaya öncelikle özen gösteriyorsunuz her zamanki gibi. Bunu ben bir önceki şeyde de söylemiştim zaten. 4000 saat bir kere daha istiyordunuz, bir kere daha örnek ver diyordunuz. Yorumlarda görüyordum. O videomuz arkadaşlar bir 60.000 izlenmişti herhalde. O videoyu da izlemediyseniz şuradan giderek ona da bir bakabilirsiniz. Buradan tam anlamadıysanız. Burada açık açık her şeyi söylüyorum zaten. İlk olarak 4000 saat yapmak istiyorsanız maalesef birazcık sabretmeniz lazım. Hemen hemen olacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. Birçok arkadaşım tanıdım. Sıfırdan kanal açtılar. 4000 saati 1000 aboneye kısa bir sürede geçtiler. Ne yaptılar? Video atmaya devam ettiler. 1000 aboneye varmak o kadar zor değil gençler. Siz eğer istiyorsanız, ben o kafaya koyduysanız o şeye 1000 aboneye zaten rahatlıkla gelirsiniz. Baktınız olmuyor. 4000 saate yine yaklaşamadınız.
Atıyorsunuz, çabalıyorsunuz, 1000 abone olamıyorsunuz. Tekrardan tekrar söylüyorum. Yani şöyle diyeyim ben size, yaz da geliyor zaten. Günlük her gün yetiştirebildiğiniz kadar video atmaya çalışın ve 4000 saati kısa sürede geçeceksiniz zaten. YouTube'cuların şu anda, yani YouTube'a başlayanların amacı belli zaten arkadaşlar. Böyle okul boş, yani okul bitti, herkes YouTube'a bakmış, herkes YouTube kanalı açmış, selamlar selamlar, işte böyle böyle. Siz de yani böyle 1000 aboneyi ve 4000 saat izlenmeye geçmek istiyorsanız dediğim gibi öncelikle bir sabretmeniz lazım. Sabrettikten sonra gençler video atmaya özen gösterin. Her gün videolarınızı düzenli olarak atarsanız gençler, bakın düzenli olarak atarsanız zaten yavaş yavaş 4000 saate yaklaşacaksınız diyorum ben size. 1000 aboneyle şöyle diyeyim ben size, video attıkça, kitleyi toparladıkça, kitleyi topladıkça yavaş yavaş kitle oturmaya başlıyor yerinde. Şöyle diyeyim ben size, video attınız, yani videoyu sabit saatte atmaya çalışın arkadaşlar. Mesela bizim sabit sayımız 18.30. Siz de kendinize ne zaman uygun görüyorsunuz. Mesela adamın okulu öğlendir. Ne bileyim öğlen gidiyordur okula, akşam geliyordur. Adam videosunu öğlen atar ve izleyicileri o videoyu öğlen girer ve rahatlıkça 4000 saate bir adımda atmış olursunuz. Bir adım bir adım bir adım bir adım derken tamam 4000 saati yaptık, video atarak yaptık. Ama videolarımı izleyen kişiler kanalıma abone olmuyor. Herkesin kafasında bu efsane bir manyak bir soru var. Mesela arkadaşlar YouTube'da sakın ha böyle ne bileyim ben bazı sayfalarda görüyorum, abone olana abone olurum. 4000 yani 4000 hesabım var. 500 bin 500 bin 500 ve 500 1000 ve 1000. Adam o kadar hesabı nereden buluyorsa ben de bilmiyorum. Bunlara sakın kalkışmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim ben size arkadaşlar. Video attıyız zaten, sakın ama sakın ha bana abone gelmiyor diye bıkmayın yani. Şimdi aklınıza gelebilecek, genelde böyle millet birbirinden bakarak içerikler yapıyor ama aklınıza nasıl bir içerik varsa dersiniz işte YouTube'da bu içerik tutacaktır. Böyle gözünüzde bir canlandırın. Küçük resmini, videonun montajını, videoda nasıl konuşacağınızı, videoda ne tür yerlerinde montaj yapıp da insanları eğlendireceğiniz kısımları güzelce seçeceksiniz zaten. Seçtiğiniz zaman da zaten adam size öyle bir ne bileyim o video gelin böyle huzur olacak yani, ne bileyim mutlu olacak diyelim. Siz de yani yavaş yavaş abone gelecektir zaten. Her gün video atmaya özen gösterin gençler ve şöyle diyeyim ben size, bu el niye hep burada bilmiyorum. Dediğim gibi video saatlerinizi düzgün seçin, yani ne zaman her gün o saatte videonuzu atın. Artı şunu eklemek istiyorum gençler sizlere. Arkadaşlar videonuzu uzun süre tutarsanız mesela diyelim izlenme süreniz de artar ve 4000 saate biraz daha yaklaşmış olursunuz. Videolarınızı 10 dakika yapabilirsiniz. Bazı videolarda 3-4 dakika, 5-6 dakika, 7-8 dakika. Şimdi ben bildiğim bütün her şeyi aktarıyorum size gençler. En baştan en sona ne bildiysem tekrar tekrar anlatıyorum size. Bakın benim yani YouTube'a başladım bir yıl oldu. Bir yıldır şöyle diyeyim ben size, yoktu. Yani yoktu böyle 4000 saat falan, hiç uğraşmıyorduk. Ama bakın şu anki özelliklere göre YouTube sizi biraz daha zorluyor. Ama YouTube'u yenebilirsiniz, unutmayın bunu. O yüzden her gün video atmaya özen gösterin. Küçük resimlerinize biraz daha uğraşıp ve montajlarında biraz daha emek verirseniz gerçekten iyi yerlere gelirsiniz diyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen şunu aklınızdan çıkarmayın.
Sabır yoksa hiçbir şeye varamazsınız gençler. O yüzden sabretmeye özen gösterin. Sen de başaracaksın diyorum. Bu videoda artı 250 like gelirse gerçekten güzel olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. 4000 saatle kalın. Bay bay.